Uzak diyarlarda büyük ve ihtişamlı bir krallıkta yakışıklı bir prens yaşarmış. Prens evlenme yaşına geldiğinde kendisine layık gerçek bir prenses bulmak istemiş. Ancak bu kolay bir iş değilmiş. Aradığı prensese kavuşmak için dünyadaki bütün ülkeleri tek tek dolaşmış. Komşu ülkelerden pek çok prenses adayı saraya gelmiş. Fakat prens hiçbiriyle gönlünü birleştirememiş. Kral babası da oğlunun gerçek bir prensesle evlenmesini istiyormuş. Yıllar geçmiş, arayışlar sonuçsuz kalmış ve prens umudunu kaybederek kendini at binmeye vermiş. Gece, gündüz demeden atına binen prens bir akşam şiddetli bir fırtınaya kapılmış. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor, şimşekler gökyüzünü aydınlatıyor, gök gürültüleri tüm ülkede yankılanıyormuş. Prens atını hızlıca saraya sürmüş. Ancak bu onu ıslanmaktan kurtaramamış. Saraya döndüğünde hem kendisi hem de atı sırılsıklam olmuş ve çok üşümüş. Sonunda sıcacık kıyafetlerini giyip odasına geçmiş. Pencereden bakarken dışarıda kalan kişiler için hüzünlenmiş. Daha sonra hayalindeki prensesi düşünmüş. İşte tam o sırada sarayın kapısı büyük bir gürültüyle çalınmış. Hizmetçi kapıyı açtığında yağmurdan sırılsıklam olmuş, üşümekten titreyen genç bir kızla karşılaşmışlar. Genç kızın üstü başı perişan olmasına rağmen zarif duruşu ve güzelliği göz kamaştırıyormuş. Kız kaybolduğunu ve yalnız olduğunu söylemiş. Hizmetçi hemen krala ve kraliçeye haber vermişler. Kral, gece vakti kapılarına gelen birini geri çevirmeyi doğru bulmayarak kızın içeri alınmasını emretmiş. Genç kız şöminenin başına getirilmiş, sıcacık ateşin başında ısınarak biraz kendine gelmiş. Elbiselerinin sırılsıklam olduğunu gören kraliçe, hizmetçiye kendi kıyafetlerinden uygun olanları genç kız için getirmelerini emretmiş. Kızla baş başa kalan kraliçe onun kim olduğunu sormuş. Genç kız kendisinin uzak bir ülkenin prensesi olduğunu, sarayının düşmanlar tarafından saldırıya uğradığını anlatmış.
Ailesinin onu korumak için saraydan kaçırdığını ama fırtına yüzünden korumalarından ayrı düştüğünü söylemiş. Yolunu kaybettiği için ıssız ormanda, karanlıkta tek başına kaldığı için çok korkan bu genç kızın anlattıklarına kraliçe inanmamış. Kızın haline acıdığı için onu gecenin bu vaktinde dışarı göndermeye de gönlü el vermeyince bu gecelik burada kalabileceğini söylemiş. Genç kız, kraliçenin verdiği kuru kıyafetleri giymiş. Saçlarını kurulamış. Hizmetçinin getirdiği sıcak çorbadan içmiş. Tam o sırada saraydaki misafirden haberdar olan genç prens girmiş salona. Genç kız güzelliğiyle prensi kendine hayran bırakmış. Prens, böylesine güzel ve zarif bir kızın kim olduğunu çok merak etmiş. Yanına gidip onunla biraz sohbet edince kızın nezaketinden ve zarafetinden çok etkilenmiş. Genç kız, prense de aslında kendisinin gerçek bir prenses olduğundan bahsedip kraliçeye anlattığı şeyleri anlatmış. Ancak prens de kraliçe annesi gibi duyduklarına inanmakta zorlanmış. Genç kızın gerçek bir prenses olup olmadığından emin olmak istemiş. Bu yüzden kraliçe annesiyle bir plan yapmış. O gece genç kız için ayrılan odadaki yatağın en altına kraliçe küçücük bir bezelye tanesi koymuş. Üzerine önce üç kat döşek serdirtmiş. Sonra yok yok vazgeçtim, beş döşek serin demiş. Hizmetçiler beş döşeği birden serdikten sonra kraliçe üzerine iki döşek daha ekletmiş. Böylece yatağın üzerinde tam yedi kat döşek olmuş. Kraliçeye göre eğer kız gerçek bir prenses ise bu küçücük bezelye tanesini hissedecek kadar hassas olmalıymış. Hizmetçi genç kızı odasına götürmüş ve bu tuhaf yatakta uyuyabileceğini söylemiş. Genç kız yatağa uzanabilmek için merdiven kullanmış. Yatağa uzandıktan sonra, ne kadar da ilginç bir yatak, herhalde bu ülkenin kraliyet gelenekleri bu şekilde diye düşünerek uykuya dalmış. Sabah olduğunda kraliçe salona gelen genç kıza "Dün gece rahat uyuyabildin mi?" diye merakla sormuş. Genç kız gayet nazik bir şekilde "Beni dün gece misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim ama gece boyunca pek de rahat uyuyamadım. Sırtım çok ağrıdı ve sanki sert bir şeyin üzerinde yatmışım gibi ağrılarla uyandım" demiş. Bu cevabı duyan kraliçe onun gerçek bir prenses olduğundan artık emin olmuş. Hemen gidip prense olanları anlatmış.
Prens, çok beğendiği bu kızın gerçek bir prenses olduğunu öğrendiğinde sevinçten havalara uçmuş. Kral babasına bu gerçek prensesle evlenmek istediğini söylemiş. Kral da oğlunun mutluluğunu desteklediği için harika bir düğün sözü vermiş. Prens, genç prensese çok güzel bir kahvaltı sofrası hazırlatmış. Kahvaltı bittiğinde ondan ülkesindeki savaş sona erene kadar sarayda kalmasını teklif etmiş. Bunun üzerine kendi ordusunu prensesin ülkesine yardım etmek için göndermiş. Prenses, prensin teklifinden ve yaptıklarından etkilenmiş ve çok mutlu olmuş. Çok geçmeden prensesin ülkesindeki savaş bitmiş. O ülkenin kral ve kraliçesi kızlarının yanına gelmiş, prensin anne ve babasına kızlarını korudukları için teşekkür etmişler. İki ülkenin kral ve kraliçesi bir aradayken prens prensese evlenme teklifi etmiş. Prenses teklifi büyük bir heyecan ve mutlulukla cevaplamış. Sarayda üç gün üç gece süren bir düğün töreni düzenlenmiş. Prens ve prensesin hikayesi dilden dile, ülkeden ülkeye yayılmış. Herkes onların gerçek aşkını ve küçük bir bezelye tanesinin büyük bir hikayeyi nasıl başlattığını anlatmış. Elbette prens de onları birbirine kavuşturan o küçücük bezelye tanesini unutmamış. Bezelyeyi cam bir kutuya koydurup sarayın en değerli köşesinde sergiletmiş. Yıllar boyunca gerçek aşka inanan insanlar bu kutuyu görmek için saraya akın etmişler. Gerçek sevginin sabırla ve doğru zaman geldiğinde bulunabileceğini herkese göstermişler. Prens ve prenses bir ömür boyu sevgi, güven ve mutluluk içinde yaşamışlar.